Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi üç kez ağır siklet ve iki kez de lineal ağır siklet şampiyonu ve aynı zamanda en son ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluğu unvanını elinde bulunduran Lennox Lewis ile ilgili haberimiz var. Lennox Lewis geçtiğimiz hafta içerisinde Perşembe günü annesini kaybetti ve sosyal medya hesabından annesiyle ilgili çok duygu dolu bir paylaşım yaptı. Benim de tüylerim diken diken oldu. Çünkü çok yakın bir zamanda ben de annemi kaybetmiştim ve dolayısıyla onun içinde bulunduğu durumu en iyi anlayanlardan biriyim diye düşünüyorum. Çünkü Lennox Lewis'le annesinin çok sıkı bir ilişkileri vardı arkadaşlar. Yani sıradan bir anne oğul değildi aslında. Çok yakınlardı. Annesi Lennox'in hemen hemen bütün maçlarında ring kenarında bulunmuştur. Ona her türlü destek oldu. Tabii bunun bir sürü nedenleri olabilir. Çünkü annesi Jamaika asıllı aslında aile. Lennox Lewis Londra'da dünyaya geliyor ve babasını hiç görmüyor, hiç tanımıyor. Tabii ki annesinin farklı evlilikleri oluyor, boşanmalar oluyor. Böyle bir stres, hani bir çocuk için bunlar gerçekten bir travma. Ve daha sonra annesi oğlunu bırakıp Kanada'ya gitmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Yani uzun bir süre Lennox Lewis annesinden ayrı kalıyor ve daha sonra Lennox Lewis de Kanada'ya gidiyor. Biliyorsunuz zaten Kanada'da Kanada adına olimpiyatlara girdi. Riddick Bowe'u yenerek olimpiyat altın madalyası kazanmıştı. Tabii hikaye çok, aslında konuşulacak çok şey var. Muhtemelen belki de ikilinin birbirine çok yakın olmasının nedeni buydu. Çünkü Lennox Lewis bunu zaten söylüyordu. Annemle bizi çok ayırdılar. Çok ayrı kaldık. Onu çok seviyorum ve e, olabildiğince onunla yakın, onunla vakit geçirmek istiyorum diye açıklamalarda bulunmuştu. E, hatırlarsanız Mike Tyson maçında da yine annesi Lennox Lewis'in yanındaydı. Ee, ve hatta Mike Tyson'ın çok iğrenç açıklamaları olmuştu. İşte seni şöyle yapacağım, böyle yapacağım, işte senin çocuklarını yiyeceğim gibi böyle iğrenç bir açıklama arkadaşlar, bu kadar olmaz ya. Söylediğime de pişman oldum şimdi bunu. Hatta annesi de soruyor, ya Mike niye böyle söylüyor ki? Ha, senin çocuğun bile yok ki, niye? O da diyor ki ya işte, ben de bilmiyorum anne, yani işte Mike, çünkü eskiden tanışıyorlar arkadaşlar. on beş on altı yaşlarından beridir tanışıyorlar aslında ama işte insanlar bazen kontrolü kaybediyor böyle Tyson gibi. Sonunda özür diledi biliyorsunuz. Evet, bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Lennox The Lion Lewis sosyal medya hesabından çok uzun ve duygulu paylaşımında annesi Violet Black'in Hayallerini gerçekleştirmesine izin verdiği için övgü ve duygu dolu paylaşımda bulundu. Jamaikalı bir ailenin oğlu olarak Londra'da dünyaya gelen Lewis, modern çağın en büyük ağır siklet boksörlerinden birisi olarak kabul edilen en son tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonudur. Violet Black seksen beş yaşında hayatını kaybetti. Guardian yazarlarından Thomas Hauser, Lewis'in annesi Violet Black'in oğlunu büyütmek için verdiği zorlu mücadeleyi kaleme aldı. O da çok enteresan. Arkadaşlar vaktim olursa o yazıyı tamamen tercüme edip sizlere aktaracağım. Lennox Lewis annesinin ölümüyle ilgili olarak Instagram hesabından aile üyelerini ve sevdiklerini kaybeden arkadaşlarıma başsağlığı dilemek için sayamayacağım kadar fazla sosyal medya platformunda paylaşımlar yaptım. Ernie Bocham, yani ilk antrenörü, ekran görüntümde de gördüğünüz gibi ilk antrenörü, daha sonra Manny Stewart, o da son antrenörü, o da ekranda değerli arkadaşlar. Ee, ve idolüm Muhammed Ali gibi bana çok yakın olan insanları kaybettim. Bu kayıpların hepsi şahsen benim için çok büyük kayıplardı dedi. Ee, ama bu sabah annemi kaybetmem beni sersemleten tarifsiz bir acı oldu. Ama onun artık daha fazla acı çekmeden çok daha iyi bir yerde olduğunu bilmek beni rahatlatıyor dedi. Hayatımın en büyük kısmı onu onurlandırmak, hayatta bana verdiği her şeyin karşılığını vermek için elimden gelen her şeyi yaptım. Onun hayatını olabildiğince rahat ve konforlu bir e, hale getirmek için mücadele ettim dedi Lewis. Wow. Arkadaşlar çok özür diliyorum ya. Anneme her şeyin en, en güzelini yapabilme imkanını bana veren Tanrı'ya sonsuz şükürler olsun dedi. Annelerimizle veya sevdiklerimizle ne kadar zaman geçireceğimizi asla bilemeyiz ama bana bir ömür boyu verdiği zamana, sevgiye ve öğütlerden dolayı ona minnettarım. Ee, anne artık yanımda yoksun ve ben çok iyi bir yerde olman için dua ediyorum. Tüm hayallerimi gerçeğe dönüştüren sevginin ve disiplinin temeli olan desteklerin için sana teşekkür ederim dedi. Sensiz bunların hiçbirisi olmazdı. Sensiz bunların hiçbirinin bir anlamı olmazdı dedi Lennox Lewis. Arkadaşlar ben çok özür diliyorum. Ee, bu yazıyı yazarken daha çok kötü olmuştum. Çünkü ben de annemi kaybettim. Yakın bir süre içerisinde ve onu çok özlüyorum gerçekten.
Sevdiklerinizi asla üzmeyin arkadaşlar. Bazen kültür farkı, yaşıt farkı olabiliyor. Sizi anlamayabilirler. Yani siz onların sizi anlamadığını düşünebilirsiniz. Ama onları asla ve asla üzmeyin. Arkadaşlar, rica ediyorum. Ee, çok kötü oldum. Ee, çok özür diliyorum. Ee, bir sonraki haberde görüşmek üzere.